Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi'nin ek binası olan 29 Mayıs Hastanesi'nde herkesi gerçekten tüyleri diken diken eden bir olay yaşandı. 4,5 yaşında erkek bir çocuk sağlık çalışanlarının vizit yaptığı esnada çocuğa tecavüz ederken suçüstü yakalandı. Bu süreç kısa bir süre içerisinde adli süreç başlatıldı. Polis kişiyi gözaltına aldı. Şu an bildiğimiz kadarıyla emniyet ya da savcılıkta. Yani olayın yaşanması kısaca şöyle özetleyelim. Alt solunum yolları enfeksiyonu tanısıyla aynı gün hastaneye yatırılıyor. Annesi refakatçi. Bir süre sonra bir erkek kişi geliyor. Annesi oradaki sağlık çalışanına amcası olduğunu beyan ediyor. Kısa bir süre için eve gitmesi gerektiğini, bu süre içerisinde amcasının yanında refakat edebilir mi diye soruyor. Oradaki sağlık çalışanları da annenin beyanı doğrultusunda izin veriyorlar. Burada hani görüldüğü kadarıyla hastanenin ya da sağlık çalışanlarının ciddi bir suistimali ya da orada bir eksiklik görülmüyor ama tabii buradan bizim hastane yönetimlerine bu tür yerlerde, özellikle kadın doğum gibi, çocuk klinikleri gibi yerlerde refakatçıların kartlarla birlikte girip çıkmaları sağlanması ve bunların kayıt altına alınması gerekir diye düşünüyoruz ve öneriyoruz da. Biz hani bunun bilinen yüzüyle toplumda, çünkü bunların onlarcası yaşandığını biliyoruz ve bunlar gerçekten de toplumda bir şekilde eritiliyor ve kapatılıyor üstü. Basına yansıyan ya da adli sürece yansıyan bu gibi olaylar yaşandığı zaman ortaya çıkıyor. Bizim buradaki esas vurgulamak istediğimiz bu yaşanan iğrenç olayın elbette ki sendika olarak takipçisi olacağız. Bu sürecin eğer isterse aile ya da aile yakınları tarafından hukuksal yardımda da bulunacağız sendikamız anlamında. Dediğim gibi bu şekilde olay mahkemelere yansıdı. Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi'nin ek binası olan 29 Mayıs Hastanesi'nde herkesi gerçekten tüyleri diken diken eden bir olay yaşandı. 4,5 yaşında erkek bir çocuk sağlık çalışanlarının vizit yaptığı esnada çocuğa tecavüz ederken suçüstü yakalandı.
Bu süreç kısa bir süre içerisinde adli süreç başlatıldı. Polis kişiyi gözaltına aldı. Şu an bildiğimiz kadarıyla emniyet ya da savcılıkta. Yani olayın yaşanması kısaca şöyle özetleyelim. Alt solunum yolları enfeksiyonu tanısıyla aynı gün hastaneye yatırılıyor. Annesi refakatçi. Bir süre sonra bir erkek kişi geliyor. Annesi oradaki sağlık çalışanına amcası olduğunu beyan ediyor. Kısa bir süre için eve gitmesi gerektiğini, bu süre içerisinde amcasının yanında refakat edebilir mi diye soruyor. Oradaki sağlık çalışanı